Burası da onların alanı. Bak voleybol şeyler var.
Zindan alacaklarını topluyor zindan. Alacaklarını topluyor tepeden tırnağa. Borcum yok, bozdurdum ömrümü. Borcum yok, bozdurdum ömrümü. Gençliğim düştü payına. Tedariğini hazırla. Olur ya, olur ya, düşerim senden ayrı. Olur ya, olur ya, düşerim senden ayrı.
Var ya, odacık odacıkta çırılçıplak asılıp, bak görüyor musun?
Hı hı.
Bak görüyor musun?
Hı hı, anlatsana abi, ben video çekiyorum.
Hı. Buraya koyuyorlarmış. Mesela haftalarca on gün, yirmi gün ceza veriyor.
Hı hı.
Hücre cezası diye bir şey duyuyorsunuz ya. İşte bu hücre cezası.
Gelemiyorum. Yalnız şey diyorum,
Evet, burası karanlık. Çıktığınızda bir ara görmeme şey olmuyor yani. Anlatılıyor ya. Yemek veriyorlar canım. Yemek görmez mi? Burası hücre. Hücre cezası burada veriliyor. Yok, hiç olmaz.
Yok yok yok, yazan ben de görüyorum. Aha ben buldum yolunu, bir dakika dur. Bir yolunu buldum.
Buralara yatan o şey ki Türktür diye biliyorum. Çünkü o şey meşhur meselesinin adamlarından.
Yani.
Abi.
Buralar eski şey, hücreler.
Burada çoğunu atıyorlardı da çıkmıyorlardı adamlar bir daha. Unutuyorlardı yani.
Girişi neresi bunların?
Şu yan taraftan. Üst kat tek olan kabinler. Tek ama tek başına yatan yoktu yani hiç. Bir kere geldim ben buraya, sigara getirdim. Gardiyan getirdi hatta. Bir bakayım dedim, ben hiç görmedim falan. Televizyonu bile böyle aynayla izliyorlardı yani. Televizyon yok, hiçbir elektrik bağlantısı yok.
Bu aşağılara girdim. Bu aşağılar e, şey mi? Bu aşağıya daha demin bir girdik biz de. Bu aşağıda burada
Tamam, buralar tam hücre yani. Hava alınmayan ve tuvaleti bile olmayan tuvaleti.
aşağıda buraya kimleri koyuyorlar?
İşte daha azlar olanlar dedim ya biraz önce, dövmeler falan geliyor ya dışarıdan. Cinayet işliyor, bilmem ne yapıyor. Onun karakolda ikinci, beşinci koltuğu verecek.
Ama baktım ben aşağıda çok kötü ya. Burada insan dayanmaz ya.
Tuvalet bile yok. Ha, buranın bir özelliği varsa tamam, hücre mücre olur mu? Yine buranın burası değil, burası yemek dağıtılan yer. Buranın yine bir tuvaleti var, banyosu var, ne bileyim bir şeyi var yani. Her şeyden önce payas. Siz aşağıyı gördüyseniz aşağısı daha bir rezalet, daha bir kötü.
Gördüm gördüm aşağıda. Ya burada yine göreli olarak tabii de biraz daha.
Yani.
Ama yani
Ama daha yeni bütün eşyaları söktükleri için daha bir anlaşılmıyor.
Yani eşya aslında var ya, bazen böyle bir şey yapıyorsun, bir sergi açıyorsun.
Bir showroom gibi tek bir tanesi kalsın değil mi?
Her şeyi, her şey kalacak yani. Ben şimdi kurdacılara geldiğimde buranın kurdacı, buranın demirini almak için neler ne fesatlıklar dönüyor.
Bir iki tanesi kalsın yani.
Kardeş, on dörde biz geçemedik. Nereden geçemedik?
Aha on dört burası.
Olamaz.
Bura on dört. Tam da yerine gelmişsin yani.
İki gün yatmış burada bulamıyor burayı da.
Bak görüyor musun ya bizim avlumuz yeridir ya.
tövbe yarabbim.
Ne aşağı kattan üstte kattan.
Aşağıda hele bahçesi bahçesi.
Görmüyor bak burada mesela M H P'nin koyulu adamı burada H K P'ci, burada da dönme yatıyor. Heh. Hepsi de birbirine zıt olan insanlar. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Ama bu insanlar burada yine de yaşamını sürdürüyor.
Mümkün değil ya.
Niye? Bir koğuşta. Bak bu koğuşta kalanı söyleyeyim ben size. Gel. Burada araba var. Altı üstü. Biri burada yatıyor, biri burada yatıyor. Bir üçüncü, bir dördüncü kişi de yerde yatıyor.
Tabii.
Burada üç yüz üç yüz elli kişi. Hesaplayın. Bak burada on sekiz tane koğuş var. Bir çıkartı on sekiz. İkişer olsa otuz altı. Geri kalan iki yüz yirmi kişiyi nereye yatıracaksın?
Bir yerlerde yatar.
Hesaplayın işte yani. Akıl var. Ben burada bir koğuşta dört kişinin, beş kişinin kaldığını biliyorum. Ve iki saatte, üç saatte bir aşağıda ilk buraya girerken koridor yok mu? Orada havalandırma yeri. İki veya üç saatte bir çıkıyorsun, hava alıyorsun. Ha, kardeşin geliyor, sen
Konuş video alıyorum ben. Sen anla seni çekmiyorum ya.
Çocuk birden döndürdü kamerayı. Cem, ben, Faruk. Dedi ki sizi de çekeyim ama burada ne hissettiğinizi anlatın sadece. Katliama dair bir şey söylemeyin. Biz de kaldık böyle, tam hayatımda ilk defa şey görmüşüm. Burası Yılmaz Güney'in koğuşuymuş.
Neresi?
Burası Yılmaz Güney, Bülent Ecevit. Bülent Ecevit'i de söylüyorum her defasında. <laughs> Yılmaz Güney'in kendisi burada kaldı.
Tamam mı?
Kızlar nerede?
Kalsaydın sonunda.
Ha, bulduk galiba. Evet evet, zindanlar burada. Seda, sana da diyorum ya zindanlar ileride. Buralar ya zindanlar.
Biliyorum.
Buralar çok kötü yani. İçeride bir yazı var. Şu baştan sayarız. Üçüncü hücrede mi ne dördüncü hücrede. Şu tarihten iki bin tarihine kadar işkence gördünüz. İşte yazıyor. iki bin altıda hücrede kalanlar var yukarıda. Yani hücrelere bir süre sonra zindanı gördüm ama çakmakla falan gibi. Seda yanında bir şey var mı?
Mezarımı yüksek yapın, yar gelende gölgelene. Mezarımı yüksek yapın, yar gelende gölgelene. Yitirsem de ben bu canımı, el yanında göğsün geçirme. Yitirsem de ben bu canımı, el yanında göğsün geçirme.